Teknoloji Bölgesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonumuzdaki tüm reklamlardan nasıl basit bir şekilde kurtulabiliriz onu göstereceğim. Hadi öyleyse videoya geçelim. Arkadaşlar, yapacağımız işlemlerde bir tane bile uygulama kullanmadan telefonumuzdaki tüm reklamlardan kurtulabileceğiz. Uygulamasız bir şekilde, basit bir şekilde kurtulacağız. Benim telefonumun markası Samsung. Samsung olan arkadaşlar benim yaptığım adımları izleyerek yapabilir. Bu yapacağım adımlar tüm Android telefonlarda uygulanabilir. Xiaomi, Oppo ve benzeri markalarda da uygulanır. Yukarıdan bildirim panelini indiriyorum. Ayarlar bölümüne bir kere tıklıyorum. Samsung'da bağlantılar bölümüne giriyorum. Ve diğer bağlantı ayarları bölümü var aşağıda. Oraya bir kere tıklıyorum. Burada özel D N S yazıyor. Siz de başka bir marka telefon kullanıyorsanız giriş ekranındaki arama bölümüne D N S yazın. Karşınıza çıkan panelde D N S bölümüne tıklayın. Özel D N S bölümüne bir kere tıklıyorum. Özel D N S sağlayıcısı ana bilgisayar adı. Buraya bir kere tıklıyorum. Buraya yazacağımız arkadaşlar D N S nokta adguard adguard tam olarak doğru yazın. Herhangi bir harfi yanlış yazarsanız kabul etmiyor. D N S nokta adguard nokta com deyip kaydede tıkladım. Arkadaşlar, şu anda telefonumuzun hiçbir yerine reklam çıkmayacak. İnanmak için herhangi bir haber sitesine girip reklam olup olmadığını görebilirsiniz. Veyahut da oynadığınız bir oyun varsa aralarda çıkan reklamlar artık çıkmayacaktır. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.